Bugün size taşeron firmadan istenecek evraklar hakkında bir video hazırladım. Sunumda yer alan evrakların bir nüshasının alt işveren tarafından hazırlanıp asıl işverene tebliğ edilmesi gerekmektedir. Normalde bu belgeler yeterlidir ama siz çalışma alanınızda farklı işlemlere ait farklı belgelerde talep edebilirsiniz. Mesela ben pandemi döneminde dış firmadan çalışacak kişilere ait HES kodlarında çalışmalarda istemiştim. Böyle de bir yöntem deneyebilirsiniz. Şimdi hep beraber bu belgelerin açıklamalarına bir bakalım. Dış firma kendi bünyesinde çalıştırdığı kişilere ait İSG dosyası oluşturacağı için sözleşmeleri de dosyada bulundurması gerekmektedir. Burada şöyle bir durum vardır. Firma SGK asıl işverenin SGK sicil numarasına göre mi çalışacak yoksa dışarıdan hizmet usulü mü üzere çalışacak? SGK numarasına çalışacaksa çok tehlikeli sınıfta normalde risk değerlendirmesi 2 yılda bir hazırlanması lazım. Eğer az tehlikeli bir sınıfta yer alan iş yeri ise 6 yılda bir risk değerlendirmesi hazırlanması gerekmektedir. Normalde bu yönetmeliklerde doğrudur ama işte günümüz şartlarında yönetmeliklerde değişme, ortamda değişme, yeni bir makine alınması risk değerlendirmesinin tekrardan güncellenmesinde gerekmektedir. Temel İSG eğitimlerine baktığımızda ise çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitim usulü ve esasları hakkındaki yönetmelikte alt işveren çalıştırdığı kişilere ait eğitimlerini yapmalıdır. Asıl işveren de bunları kontrol etmekle yükümlüdür. Siz de çalışma alanınıza giren çalışanlar için ekstra bir riskler hakkında eğitim ve bilgilendirme yapmalısınız. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği kapsamında madde 15'te sağlık raporlarına baktığımızda ise genel bilgilerde şunlar da yer almakta. Sağlık bilgilerine ait kayıtlar asıl işveren tarafından gizli tutulması, bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla da yapılması gerekmektedir. Peki bunu asıl işveren neden istiyor derseniz de asıl işveren alt işveren çalışanlarının iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri alındığından yükümlüdür. Asıl işveren de alt işverene ait bu belgeleri kontrol etmekle yükümlüdür arkadaşlar. Acil durum planı ve risk değerlendirmesi yönetmeliğine baktığımızda ise iş sağlığı ve güven risk değerlendirmesi yönetmeliğinde madde 15'inde alt işverenler hazırladıkları risk değerlendirilmesinin bir nüshasını asıl işverene vermekle yükümlüdürler. Acil durum planlarında ise iş yerlerindeki acil durumlar hakkındaki yönetmelikte ise madde 18'de iş yerinin bütünü için asıl işveren sorumlu, kendi çalışma alanları içinde alt işverenler birlikte asıl işverenlerle sorumludur arkadaşlar. Çalışanların kullanacağı kişisel koruyucu donanımlara baktığımızda ise yapacağı işe uygun kişisel koruyucu donanımlar verilmesi gerekmektedir. Örneğin siz S3 özellikle bir iş ayakkabısını verdiniz. Bunun haricinde bir de emniyet kemeri verdiniz. Bunlara ait nasıl kullanacağı hakkında da bir eğitim yapmalısınız ve bunu belgelendirmelisiniz eğitim katılım formu ile.
Yüksekte çalışıyor dedik bu adam ama ek 2 formunda da yüksekte çalışabilir ibaresi var mı? Çünkü iş yeri hekiminin de kişinin sağlığında yukarı çıkmakta herhangi bir engel teşkil etmediğine dair bir sağlık raporuyla belgelenmesi gerekmektedir. Ve son olarak mesleki yeterlilik belgesine geldiğimizde ise 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği kapsamında madde 17'de şöyle bir ifade yer almakta. Tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde yapacağı işle ilgili mesleki eğitim aldığını belgelemeyenler çalıştırılamaz arkadaşlar. Siz de bunu dış firmadan gelecek çalışanlar için talep edebilirsiniz ki talep etmelisiniz de. Bunu normalde oradaki İSG birimindeki ya da dokümantasyonda gerekli evrakları bulundurmalısınız.